Kepler Roket Takımı roket genel montajı. Kanatçık merkezleme yüzüklerimizi, motor merkezleme yüzüklerimizi ve bulkhead'imizi tijlere yerleştirdik. M8 somunlarla sıkıştırmaları sağlayıp ardından gövdemize montajlıyoruz. Görev yükü sabitleme parçamızı gövdemize montajlıyoruz. Ardından kaplarımızı da yerine yerleştirip vidalarını atıyoruz. Görev yükümüzü görev yükü sabitleme parçasına montajlıyoruz. Ardından paraşütümüzü de yerleştiriyoruz. Piroteknik kapsülleri üzerimize kurtarma haznesine yerleştirdik ve gövdedeki yerlerine yerleştiriyoruz. Ardından aviyonik kompartmanımızı gövdedeki yerine yerleştiriyoruz. Aviyonik kompartmanımıza bağlı olan fünye uzatma kablomuzu haznemize çıkarttık. Ardından test için üretmiş olduğumuz piroteknik kapsülümüzü hazneye montajlayıp fünye bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Koruyucu plakaları yerleştiriyoruz. Ana paraşütümüzü hazneye ve burun konisine mapa vasıtasıyla bağladık. Ardından montajını sağlıyoruz. Sürükleme paraşütümüzü gövdemize yerleştiriyoruz. Tamam. Tamam. Aviyonik kapağımızı yerleştiriyoruz.
Ray butonlarımızı roket üzerindeki yerlere yerleştiriyoruz. Ray butonlarının montajını tamamladıktan sonra aviyonik kompartmanımızı aktifleştirecek switchlerin montajlarını yaptık. Görev yükümüzün switchleri tedarikte olduğu için tedarik edildikten sonra montajı sağlanacaktır. Bu risk sayfasına yazılmıştır. Motorumuzu motor kundağına yerleştiriyoruz. Ve ardından motor tutucumuzu tijlere sabitleyip yerleştirdikten sonra M8 somun ile motorumuzu montajlıyoruz. Dokümanlarda verilen teknik resmin ölçülerine göre 3D yazıcıdan aldığımız altimetremizi aviyonik kapağımızı açıyoruz ve ardından aviyonik kompartmandaki yerine montajlıyoruz.
Alanda bize verilecek kısa sürede bu işlem gerçekleştirilip çok kısa bir şekilde aktif hale getirilecektir.
Ve ardından aviyonik kompartman kapağı kapatılarak kapağın vidaları atılacaktır.